Herkese merhabalar. Müşterilerimizden bu aylarda Mayıs yağı oluyor mu tarzında çokça soru alıyoruz. Öncelikle Mayıs ayında çiçeklerin açması ve hayvanların meralara çıkması ile Mayıs tereyağı sezonu açılır. Ve güz dönemine kadar, yani Ağustos'un sonuna kadar binbir çeşit çiçek ve otlardan hayvanlarımız beslenmeye devam eder. Stoklarımız da genelde Eylül ayının sonuna doğru biter. Şöyle Mayıs yağımızı keselim, sizlere gösterelim. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi yağımız maşallah sapsarı. Kahvaltılarınızda, yemeklerinizde tüketebileceğiniz muhteşem bir lezzet. Şöyle soğuk zincir strafor kolilerimize bolca buz ekleyerek siz değerli müşterilerimize herhangi bir sorun oluşmadan ulaştırmak için özenli bir şekilde kolilerimizi hazırlayıp sizlerin kapısına kadar gönderiyoruz. Yüksek memnuniyet oranımızla sizlere en iyi hizmeti vermek için çalışıyoruz. Şimdiden tüm müşterilerimize afiyet olsun, sağlıcakla kalın efendim.